Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız Orta Saha'dan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Bir yandan ligde ve kupada şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da bir yandan da Kevin De Bruyne heyecanı yaşanıyor. Belçikalı on numara yaptığı açıklamada sezon sonunda Manchester City'den ayrılacağını resmen ilan edince sarı kırmızılı yönetim de vakit kaybetmeden harekete geçti. Galatasaray otuz üç yaşındaki De Bruyne'nin menajeriyle temas kurarak şartlarını sordu. Cimbom'un yanı sıra M L S'ten San Diego, Arjantin'den River Plate ve Suudi Arabistan ikinci Ligi'nden Neom kulübü de yıldız futbolcu için devreye girmiş durumda. Galatasaray yönetimi normal şartlarda De Bruyne'yi ikna edemezse onun yerine Dries Mertens'i devreye sokacak. Evet arkadaşlar, şimdi de isterseniz De Bruyne'nin bu sezon yaptığı katkıya bir bakalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Kevin De Bruyne arkadaşlar bu sezon toplamda otuz bir karşılaşmada forma giymiş ve dört gol yedi asist yaparak toplamda bin altı yüz doksan sekiz dakika süre almış durumda. Baktığımız zaman arkadaşlar verdiği bu katkının yirmi maçını Premier Lig'de oynamış ve iki gol altı asist yaparak verdiği katkının genelini Premier Lig'de vermiş durumda. Şampiyonlar Ligi yedi maçta oynamış ve herhangi bir katkı verememiş. Community Shield'da bir maçta oynamış, o da son dakika bir dakikada oyunda kalarak zaman almış. F A Cup'ta ise üç maçta oynamış, iki gol bir asist yapmış ve yüz doksan sekiz dakika sahada kalmış. Şampiyonlar Ligi'nde de arkadaşlar üç yüz doksan yedi dakika sahada kalmış. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu sezon Kevin De Bruyne'nin sakatlığı ciddi bir sakatlıktı ve uzun süre sahalara geri dönüş yapamadı. Sezon sonunda da arkadaşlar on yıldır olduğu Manchester City'den ayrılmış olacak. Toplamda arkadaşlar on yıllık bir kariyere sahip Kevin De Bruyne ve hem altı tane burada lig kupası kazandı. Şampiyonlar Ligi ve diğer birkaç kupayı hanesine arkadaşlar yazdırmış oldu. Şu anki değeri yirmi yedi milyon euro. En yüksek değeri ise yirmi sekiz Mayıs iki bin on sekiz tarihinde gördüğü yüz elli milyon euroluk değer. Zaten arkadaşlar yaşı otuz üç. City'den ayrıldığı zaman da yaşı otuz dört olacak. Eğer ki arkadaşlar paranın peşinde koşarsa yüksek ihtimalle Suudi Arabistan ikinci lig takımı olan Neom'a transfer olabilir. Eğer ki ben yine de arkadaşlar Avrupa'da üst düzeyde forma giymek istiyorum derse Galatasaray arkadaşlar Şampiyonlar Ligi faktörüyle transfer gerçekleşebilir. Şu anda arkadaşlar De Bruyne otuz üç yaşında, hiç kimse yaşına aldanmasın. Mertens de arkadaşlar otuz beşinde Galatasaray'a transfer olmuştu ve verdiği katkıyı üç senede hepimiz biliyoruz. De Bruyne ise arkadaşlar gerçekten Mertens'ten daha farklı bir futbolcu. Hem şut konusunda hem de arkadaşlar Orta konusunda gerçekten De Bruyne çok üst düzey. Mertens arkadaşlar De Bruyne'yi bir tutamam ama zaten Mertens arkadaşlar yaşlandığı için bize artık fazla bir katkı veremeyecek ve sezon sonunda yüksek ihtimalle takımdan ayrılarak futbolda bırakacak. Ayrılma konusu tam net belli değil arkadaşlar. Eğer yönetimden Okan Buruk'un yardımcısı olarak da takımda kalıp Galatasaray'a Mertens hizmet etmeye devam edebilir. Eğer ki teknik heyette Mertens yer alırsa ben De Bruyne'nin arkadaşlar sezon sonunda Galatasaray'a katılacağını düşünüyorum. Hem mevkidaşı orada hem de arkadaşlar aynı ülkeden bir arkadaşı var. Zaten buraya hangi yıldız futbolcu gelirse gelsin hiçbir şekilde arkadaşlar Galatasaray'da yabancılık çekmez. İlerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere De Bruyne'den ve kariyerinden bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.